Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkes iyidir umarım. Şimdi akort olayını anlatıyorduk ya bu 43 tekneli sazımızda. Şöyle birazcık indirelim de beni görebilirsiniz. Şimdi sazımızda yeni bir tel düzeni yaptık arkadaşlar. Yazmama gerek var mı bilmiyorum. Şu 40 üzeri teknelerde, daha doğrusu 41 üzeri teknelerde, 42, 43 gibi teknelerde kullanabileceğiniz bir form arkadaşlar. Biz Arif Sağ ekolü diyoruz buna. Dizilimimiz hemen hemen aynı. Sadece orta telde bir tane bam var. İnce bam. Dizilimimiz şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru. 18, 18, 40, 28, 40, 20, 50 şeklinde arkadaşlar. Yani bu her eserde böyle tellenecek, çalınacak diye bir kaide yok ama bazı eserlerde güzel tonlar oluyor. Deneyebilirsiniz. Akortta bir değişiklik var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Sadece teli değiştiriyoruz. Orta tel kombinasyonuna bir oktav eklemiş gibi oluyoruz. Hani 28'lik telin yanına 40 tel takarak 4. oktavda çalıyorduk ya, 3. oktavda. Şimdi pesleştiriyoruz. Tonlarımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Efendiler bağı, beş gül ağacı, beş gül ağacı. Çiğdem bahçesine yar yar diktik erenler, diktik yarenler. Pirimin cemalinde yar yar görendir hacı, görendir hacı.
Hal bilmez elinden kaldık erenler, kaldık yarenler, benim efendim. Hal bilmez elinden yar yar çektik erenler, çektik yarenler, benim efendim. Davut sular der yar yar bir pire talip, bir pire talip. Mesti elest etti yar yar aşkın şarabı, aşkın şarabı. Çeşmeyi hikmetten yar yar doldurduk kabı, doldurduk kabı. Kaynaya kaynaya aktık erenler, aktık yarenler, benim efendim. Kaynaya kaynaya aktık erenler, aktık yarenler, benim efendim. Teşekkürler.